Fransa'da işsizlik oranı hükümetin aldığı önlemlere rağmen yüksek seyrini sürdürüyor. Ülkede Aralık ayında işsiz sayısı bir önceki yıla oranla 285 bin artış gösterdi. Avrupa'nın içinden geçtiği derin ekonomik krizde iktidara gelen ve aldığı önlemlerle işsizliği azaltmaya çalışan Sosyalist Parti döneminde işsizlik son 14 yılın en yüksek seviyesini görmüştü. Ekonomistler işsizliğin azalması için büyümeye öncelik verilmesi gerektiğini vurguluyor.
Les raisons principales à l'augmentation du chômage en France sont principalement conjoncturelles.
Fransa'da işsizliğin yükselmesinin temel sebebi konjonktürel olması.
La croissance est trop faible pour alimenter des créations d'emplois, pour faire baisser le chômage.
Mevcut durumda çok zayıf olan ekonomik büyüme istihdam yaratmaya ve işsizliği düşürmek için yeterli değil.
On est loin des seuils qui permettraient justement d'inverser la courbe de tendance du chômage, c'est-à-dire de création d'emplois pour absorber la nouvelle population active et faire baisser le chômage.
İşsizlik trendini geriye döndürecek noktadan hala çok uzağız. Fransız hükümeti sendikalarla yaptığı görüşmeler sonucunda iş kanununda bir dizi değişiklik için anlaşmaya vardı. Hükümet yıl sonuna kadar işsizlikteki yukarı yönlü trendi değiştirmek istiyor.
La difesa dell'occupazione è la priorità dichiarata del governo francese, ma tutto fa pensare che, anche se l'attività dell'esecutivo si rivelerà efficace, l'uscita dal tunnel della crisi economica non è ancora in vista.
Fransız hükümeti çalışanı korumanın kendi öncelikleri arasında olduğunu açıkladı ama tüm göstergeler hükümetin kararlı duruşuna rağmen henüz tünelin ucunun görünmediğine işaret ediyor.
Giovanni Magi, Euronews, Parigi.